Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videoda yeni A R Vargo elli iki ile oynayacağım. Silah gerçekten mükemmel durumda. Arkadaşlar silah henüz full olmadığı için Task Force yani en alttaki barrel'ı takamıyorum. Siz de fullse en alttaki barrel'ı takın. Onun haricinde diğer eklentilerin hepsi aynı olacak. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu arada videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Adam indi karşıya. Bak silahlar çok iyi bu arada. Down oldu kanka o.
Helal olsun. Bu ayda arkamda bir adam daha var. Beyazlı bir adam var.
Bir evi bastım. Görüyorsun, görüyorsun. Bir üstümüzde. Altımız da geliyor.
Это скандалози.
Üstümüzdekini aldım.
Harika.
Geldi.
Wipe oldular o zaman. Ha? Yok. Geliyor havadan arkadaşı.
White sesi vermedi ya, yok.
Yetişmedi. Yetişmedi aynen.
Ha, çadıra doğru gitti.
Tamam. Burası şu an bizim mi o zaman?
Hey yavrum hey. Gezin kafanıza göre.
<laughs> Gezin kafanıza göre.
Kaçamam. Ses ses. Merminin nereden geldiğini sesinden falan anlıyorum.
Oğlum elini hızlandı.
Derken.
Dio puttana.
Yakın değil, yakın değil, yakın değil. Gördün mü? Adama ses verdim.
Evet, gözükmüyor çünkü değil mi?
Adam açığa çıktı.
Bu şey adamdı işte, atlayan. Son adamları olarak.
Fightladığımızı düşündü. <laughs>
Vallahi öyle.
Evlerde bu arada arkadaşı, bilginiz olsun.
Kim geldi? Nereye geldi? Göremez. Önümde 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 buraya.
Bir daha indi. Oo down. Ya Umut
Yanda yanda yanda.
Nerede arkadaş?
görüyor musun? Şurada.
Düştü.
Harikasın. Bitirmeye gidiyorum.
İleride solda hemen. Hemen solunda.
Önüm lan.
Bu evde de vardı sanki önümüzdeki evde. Biri girdi gibi evde.
Şuraya şuraya şuraya. Mavide. Mavide biri, biri var.
Var mı burada biri?
Ma mavi işaretlediğim yerde var.
Gidiyordu da şu an yok.
Mavi işaretledim yani şurada.
Ha, oraya mı kaçtı? Çatıya indi, arkada arkada atladı.
Oraya gir.
Devam et Mustafa, devam et devam et. Bunun arkasına doğru atladı.
İki down var. Bu evde iki down var. Çık çık çık. Üste çık üste. Kanka.
Döndüm döndüm.
Burada değil arkadaşı.
Geldim yanınıza.
Nere Masar abi?
Öbür tarafta arkadaşı gördünüz.
Biz görmüyoruz abi.
Yanımızda üstte.
Sen görüyorsun bir tek.
Aa öyle mi? Burada nasıl ya?
Tabi tabi. Onu vuran adam görüyor sadece.
Ben mesela ne diyorsun? Ben diyorum bazen niye çıkmıyor bu? Bazen dedim Mustafa vurunca.
Ee, en üst çatıda var. Ha, çatınızda var. İçeri atlamak zorunda adam.
Moving here.
Peki şöyle vurdum. Kaçacak.
Heading out.
İleri doğru sana doğru geldi. Yeşile doğru gitti sanki.
Evet. Yeşilde yokum ben.
Sağ, aa, oraya doğru gitti. Down oldu. Ne oluyor?
Koşuyorum koşuyorum.
Down oldu ama çatıda mı oldu? Anlamadım. Self bastı. Ay seni.
Got one.
Onu mu vurdunuz? Aa çocuğu.
Hayır ben seninkini vurmadım. Self basan nerede bilmiyorum.
Bizim taraftan mermi geldi.
Nereden?
Şey, deniz tarafından işaretleyemiyorum şu an. Şurası. Şura.
Tamam girdim senin binana.
Uzaklardan. Dedi ondan ama. O zaman bir ama market yok.
Buraya.
İşte orası fena. Geldi.
Taking fire over here.
Koş koş koş.
Şurada gözüktü adam.
Repositioning.
Bu tenekenin içinde. Orada en az iki takım var ama.
Aynen tam köşede. Uzakta da var. Bak denizin orada.
Böyle sıkarsam arkamız bize gelir.
Bir tanesi de kırık. Bir tanesi. Çok çok biz bekledik.
Tam şurada. Tam şurada mavide.
Yemedi bile. Arkadan geldi geldi geldi.
Masar abi biliyordum biliyordum.
Baktım açı baktım açı. Aynen.
Yok yok. Çaprazda kaldık. Gel buraya. Masar abi kille kendini.
Tamam şuraya evden çıkıyor evden. Sarıya dikkat.
Helal.
Kanka biraz farklı açılara bak.
Çıktım diye unutma.
Biraz farklı. Benim dur dibimden ziyade. Bir tık ayrı oynasana benden.
You're in the safe zone.
Heh.
Usta şey yapma ya. O an ne düşünüyorsan yap.
Rahat oyna kanka.
Sıkıntı yok.
Adamlar senden iyi değil. Gerilerek oynama.
Bunu aldım çıktım.
Evet yeah.
Tamam bu da öldü.
Helal be.
You got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy soldier nearby. Buy station costs are adjusted.
Ya oraya şunları vurasım var benim ya böyle basıp.
Dibimizde adamlar var. Üstümüzde olabilir.
Beyler binanın altı ya da çatı. Dikkat.
Tamam geldik geldik sana.
Üstümüzde, üstümüzde. Bir tanesi çatıda galiba. Tamam o bitti. Yan bina kaldı.
Aldım onu. Öbür tarafta öbür tarafta hemen atıyorum şöyle.
Bak. Down oldu.
Prices are back to normal.
Stun self basacağım galiba. Çok güzel. Roketin oraya biri indi.
Araba geldi.
You're losing ground. Move it.
Ne oluyor lan? Zırhı kırık. İkisinin de zırhı kırık. Araba bir şey bu. Helal.
Bir canı var. Bir canı var. Bir bir bir. Atla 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 çime.
An enemy team is tracking your location.
Arkana dön, arkana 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 Mustafa. Devam sağda. Çimde çimde. Heh, bak bak self bastılar.
Vallahi gördüm.
Bir tane daha var. Yerde yatıyor.
Helal.
Ne oluyor ya?
Tamam ikisi de ikisi de ikisi de ikisi de.
Yerde yatan biri var.
Bitti.
Üç, üçler, üçler.
Tamam vurdu vurdu. Hayda.
Buralar anlatamıyorum ki ben.
Abi vallahi yeni
Mustafa oğlum nasıl bir grafik ayarım var?
Şurada adam var.
Adamlar gözüküyor kanka ya.
Vallahi ben çok abi.
Sarıda. Hayda nasıl vurdu beni o ya? Çok güzel bunu. Bak bak ya.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Eyvah bir şey
Arkanıza dikkat. Bak. Sarı tarafından dikkat.
Gel buraya kanka.
Tepeden sniper'la ateş ettim.
It's down to the final ten.
Çok az adam kaldı.
Come out on top.
Down oldu. Kanka.
<laughs> Ben direkt adamlara uçacağım mesela bak şu an. üç kill alsın. Helal bak ulan ben görüyor musun?
Nice nice nice.
Havadan bile adama sırf yardıma gittim. Ne olacak?
Abi çok korkuyor, çok heyecanlanıyor. Beni falan blokladı la.
Hiç gerek yok ya.
Gas is moving.
Kafana göre takıl.
Gel alana oynayalım. Alana çok sokmayalım üstten adamları.
Everyone in the safe zone.
üçe üç bu arada. Biraz farklı da almamız lazım şu an.
Şey alsanıza ya, şu bounty'yi alayım birini.
Ben ona
Peki.
Nerede adam?
Ben safe'im de üstte adamlar, üstte üstte, yakın değil, üstteler.
yukarıda tepede tepede. Geldi geldi geldi.
Ha bir de içeriden öldüm abi.
O da bir can, o da bir can geldi. Tabii bunun arkasında.
<laughs> Ya solda kanka. Stun'ın falan var. Yardım et. Arkanız gelecek. Geldi geldi.
Lan. Allah belanı versin be. Püh.
Oğlum ne yapıyorsun la?
İyiydi be.
Ayşe'nin mermi gibi be. Püh.
<laughs>
Oğlum. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Maalesef ikinci olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince silahı tanıtmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.